Aldı. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. 8 numaralı Peri Yıldızı 3 boy kadar geç başladı. Orta kulvarda 6 numaralı Starlit Sky liderliği aldı. Dışına 9 numaralı Saudacı geldi. İki safkan arasında liderlik mücadelesi var şimdi. 2,5 boy kadar geride iç kulvarda 4 numaralı Anadolu Destanı. 1 boy geride orta kulvarda 5 numaralı Anadolu Perisi var. Daha sonra içeride 2 numaralı Markus, 2 boy geride dışarıda 10 numaralı Uğurcan Han. Yarım boy geride iç kulvarda 3 numaralı Rider on the Rain. 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Gümüşhaneli, yarım boy geride orta kulvarda 7 numaralı Vittoriosa, 1,5 boy kadar geride 8 numaralı Peri Yıldızı sırasıyla 1400 metre start yeri geçiliyor. İç kulvarda 6 numaralı Starlit Sky yine koşunun lideri. Fark 1 boy kadar ikincilikte, orta kulvarda 9 numaralı Saudacı. Onun 1 boy kadar gerisinde içeride 4 numaralı Anadolu Destanı. Yarım boy kadar geride orta kulvarda 10 numaralı Uğurcan Han. Onun 1,5 boy gerisinde orta kulvarda 5 numaralı Anadolu Perisi. Dışında 8 numaralı Peri Yıldızı, daha sonra orta kulvarda 3 numaralı Rider on the Rain sırasıyla son 800 metreye yaklaşılıyor. 6 numaralı Starlit Sky önde, fark 1,5 boy kadar. 9 numaralı Saudacı ikincilikte farkı biraz azaltmaya çalışıyor. Onların bir boy gerisinde içeride 4 numaralı Anadolu Destanı. Yarım boy kadar geride 10 numaralı Uğurcan Han. 2 boy geride içeride 2 numaralı Markus. Dışında 5 numaralı Anadolu Perisi. Onun dışında 8 numaralı Peri Yıldızı. 2 boy geride 7 numaralı Vittoriosa, içinde 3 numaralı Rider on the Rain ve 2 boy kadar geride 1 numaralı Gümüşhaneli sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. İç kulvarda 6 numaralı Starlit Sky liderliğini korumaya çalışırken 9 numaralı Saudacı onu yakaladı. İkisi safkan arasındaki liderlik mücadelesi devam ediyor. Daha geriden içeriden 2 numaralı Markus, dışlarından 4 numaralı Anadolu Destanı orta kulvardan 5 numaralı Anadolu Perisi, dışarıdan da 8 numaralı Peri Yıldızı ve 10 numaralı Uğurcan Han atakları iç kulvardan yeni 2 numaralı Markus liderliği aldı şimdi. Farkı 2 boya kadar çıkardı. 9 numaralı Saudacı dışarıda, 8 numaralı Peri Yıldızı aralarında 5 numaralı Anadolu Perisi fark azaltmaya çalışıyor. Fark 3 boy kadar. İç kulvarda 2 numaralı Markus önde. Daha geriden 5 numaralı Anadolu Perisi geliyor ama 2 numaralı Markus koşuyu kazanıyor. 5 numaralı Anadolu Perisi ikinci, 8 numaralı Peri Yıldızı üçüncü, 3 numaralı Rider on the Rain dördüncü, 1 numaralı Gümüşhaneli de beşinci oldu. 2 numaralı Markus Ali Kaçmaz'la ikinci koşuyu kazandı.